Valimiz.
Sayın Valim inşallah hayırlı uğurlu olur.
Uğurlu gelir.
Ama geçen ben bir şey Çorum'a gittim. Bütün gazetelere manşet olduk biliyorsunuz.
Olsun, hayır, hayır, hayır.
Okudunuz mu onu bilmiyorum.
Gurur, gurur duyuyor, sağ olun.
Yani Osmancık'ta bir açılış vardı. Bizim iş adamımız Sayın Vali. Ee, Afyon Valisi de izindeymiş. Burada Sungurlu'da. Dedi ki seni ziyarete geleceğim dedi. Buyur dedim. Gelince dedim ki Osmancık'a gidelim. Bizim bir iş adamımız yer açacak dedi. Tamam dedi ya şeye Sungurlular dedi Osmancık'ı bilmez, ben de bilmiyorum dedi. Hakikaten iyi olur dedi. Beraber gittik. Oraya gittiğimizde müftü, oranın müftüsü dua etti. Ben de dedim ki Allah bol kazançlar versin. Bol hayırlar da yapın dedim. Fakire fukaraya bakın dedim. Üç vali dualarla açılış yaptı. Ulan beddua mı edecektim? Dua edeceğiz. <laughs> Yani bu açılış zaten. O nedenle burada edebiliriz. Burası bizim memleketimiz.
Sayın Kaymakamım, kaç kilometre mesafeden Çank Çankırı'ya geldiniz efendim açılışa?
Sayın Valim bekletme.
Niye? Ya gelmiyor mu başka?
altı yüz kilometre.
Yeni Neden çıkmışlar?
Sayın Valim, size gelenler açılışlar hep altı yüz kilometre. Sayın Kaymakamım da altı yüz kilometre yol yapıp açılışa gelmiş efendim.
Tabii tabii. Ha, bekleriz bekleriz. Şimdi İsmail Bey Kayserili. Bu işlerden anlar, ticaret işlerinden. Ama e, biz, ha, biz fazla anlamıyoruz bu işten. Şimdi İstanbul Büyükçekmece İstanbul'un en gözde yerlerinden biri. Gelişme açısından. Orada kaymakamlık yapmak herkese nasip olmaz. Gel.
Bir hafta Çankırı standına gelmiştik, görmedim.
Ya sen buranın ne demek ya?
Sayın Valimiz ziyarete geldiniz.
Sayın Başkanım.
Gençler yazıyor demek ki.
Bu güzel tesisi açmak bize nasip oldu. O nedenle önce teşekkür ediyorum beyefendiye, Doğan Bey'e. Ve her zaman her açılışta yaptığım gibi Allah size bol kazançlar versin. Helalinden versin ama bir taraftan da dileğimiz vali olarak fakirimize, fukaramıza hayırlar yapalım. Onlara bakalım hep birlikte. Onların da toplumdaki bir takım problemlerini çözelim. Bugünün bizim için bir önemi daha var. Hem cuma hem de benim bir misafirim var İstanbul'dan. Büyükçekmece Kaymakamımız burada, İsmail Gündüz. Onunla birlikte açacağız inşallah. Ona da bu e, güzel nezaketi nedeniyle, ziyareti nedeniyle teşekkür ediyorum. Buraya gelişimizi de davet ettik, kırmadı. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir ev sahibi şöyle ortaya gelsin. Söyle ha.
Sayın Valim bu tarafa şöyle bir.
Bakın. Hadi. Hayırlı olsun. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyoruz tekrar. Evet. Kim?
Bir mağaza açıldı. Mağazayı gezdiniz. Nasıl buldunuz efendim?
Çok güzel.